Duygu, düşünce veya durumları yargı bildirerek anlatan sözcük veya sözcük gruplarına cümle denir. Cümleler farklı özelliklerine göre çeşitlere ayrılmaktadır. Cümle çeşitleri dört başlıkta incelenir. 1. Yüklemin türüne göre cümleler. 2. Yüklemin yerine göre cümleler. 3. Anlamına göre cümleler. 4. Yapısına göre cümleler. Bugünkü dersimizde sevgili öğrenciler yüklemin türüne göre cümleleri işleyeceğiz. Yüklemin türüne göre baktığımız zaman cümleler kaç başlıkta incelenecek? Fiil cümlesi ve isim cümlesi olmak üzere iki başlıkta incelenecek. Devam edelim. Fiil cümlesi. Yüklemi çekimli fiil olan cümlelere fiil cümlesi denir. Ne yapacağız? Öncelikle cümlenin yüklemini bulacağız. Yüklem mastar eki olan mak ve mek ekinden bir tanesini alabiliyorsa fiildir. Fiil, kip ve kişi eki almışsa biz buna çekimli fiil diyeceğiz. Yüklem çekimli fiil ise cümle fiil cümlesidir diyeceğiz. Örneklere bakalım sevgili öğrenciler. Herkes birbirine kitabı okuyup okumadığına sordu. Bu cümlenin yüklemi sordu sözcüğüdür. Sormak mastar ekini alıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla yüklemimiz nedir? Fiildir. Yüklem fiil olduğu için bu cümle yüklemin türüne göre ne cümlesidir? Fiil cümlesidir. Pazardan 2 kilo patates aldık. Bu cümlenin yüklemi aldık sözcüğüdür. Kökümüz al fiilidir. Mastar ekini alıyor mu? Evet. Al, mak. Mastar ekini de aldığı için bu yüklem fiildir. Yüklem fiil olduğu için cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Ava giden avlanır. Cümlenin yüklemi avlanmak sözcüğüdür. Peki dikkat edin. Cümlenin yüklemini inceleyelim. Kökü nedir? Av. Av kelimesi mekmak ekini alıyor mu? Hayır. Avmak, avmek olmuyor. Peki yapım eki almış mı? Almış. Avlan. Evet, lan olan yapım ekini almış. Peki yapım ekini aldıktan sonra mastar ekini alıyor mu diye bakıyorum. Avlanmak. Evet, gördüğünüz gibi yapım ekini aldıktan sonra mastar ekini aldı. Yani isim iken isimden fiil yapım ekini aldı ve dolayısıyla arkasından da mastar ekini alabildi. Son haliyle avlanmak olduğu için fiildir. Yüklem fiil olduğu için bu cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Cümlenin yüklemi geliyor sözcüğüdür. Kökü gel fiilidir. Mek ekini ya da mak ekini alıyor mu diye bakıyorum. Gel, mek. Mastar ekini aldı. Aldığı için bu sözcüğüm fiildir. Peki yüklem fiil olduğu için bu cümle yüklemin türüne göre ne cümlesidir sevgili öğrenciler? Fiil cümlesidir. Yolun karşısındaki kaldırıma oturuverdim. Yüklem oturuverdim. Peki bakalım oturmak, oturuvermek. Dikkat ederseniz hem kökü hem de gövde hali neyi alıyor sevgili öğrenciler? Mastar ekini alıyor. Mastar ekini aldığı için nedir yüklemimiz? Fiildir. Yüklem fiil olduğu için cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir diyorum. Devam edelim. Fiil cümlesi. Yüklemi isim veya isim soylu bir sözcük olan cümlelere isim cümlesi denir. Yüklemimiz isim olacak sevgili öğrenciler. Yani mastar eklerini almayacak. Mekmak ekini almayacak. Bir önceki başlıkta dikkat ederseniz fiil cümlelerinde yüklemlerimiz neyi alıyordu? Mastar eklerini alıyordu. İsim cümlelerinde evet mastar eklerini almayacak. Bir isim veya isim soylu bir sözcük olacak. İnceleyelim.
Yeni aldığımız evin mutfağı oldukça genişti. Şimdi yüklemimiz ne? Genişti. Genişmek, genişmek oluyor mu? Olmuyor. Dikkat ederseniz yüklem mastar ekini almıyor. O zaman yüklem isim. İsim olduğu için ne diyorum? Bu cümle yüklemin türüne göre ne cümlesidir? İsim cümlesidir diyorum. Evet. Kendini yaptığı işe veren bu genç çok zekiymiş. Cümlenin yüklemi nedir sevgili öğrenciler? Zekiymiş. Peki zekimek, zekimak oluyor mu? Olmuyor. Olmadığı için yüklem isimdir. Yüklem isim olduğu için de bu cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir diyorum. Bu beton yığınında bize nefes veren tek şey ağaçlardır. Evet, yüklem ağaçlardır. Ağaçmek, ağaçmak. Dikkat ederseniz mastar ekini almadı. İsimdir. İsim olduğu için bu cümlem yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Doğum günüm için yaptığım pasta çok lezzetliydi. Evet, yüklem lezzetliydi. Lezzetmek, lezzetmak. Dikkat ederseniz anlamsız oluyor. Yani mastar ekini almıyor. Almadığı için bu cümlem yüklemin türüne göre isim cümlesidir. O fikirleriyle herkesi etkileyebilen biridir. Yüklem nedir burada? Biridir sözcüğüdür. Peki birimek, birimak mastar ekini almadı. Almadığı için bu cümlem yüklemin türüne göre sevgili öğrenciler isim cümlesidir diyorum. Not. Fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler isim cümlesi olarak kabul edilir. Buraya dikkat edelim sevgili öğrenciler. Fiilimsiler eğer ki yüklemde bulunuyorsa mek mak eki alıp almadığına bakmayacağız. Ne kabul edeceğiz? Direkt isim cümlesi kabul edeceğiz. Çünkü fiilimsilerin kökü fiil olsa da artık bunlar cümle içinde ne olarak görev yapıyorlar? İsim, sıfat ve zarf. İsim soru sözcük olarak ne yaparlar? Görev yaparlar. Dolayısıyla bunları ne kabul edeceğim? İsim cümlesi kabul edeceğim. En büyük hayali para biriktirerek dünyayı dolaşmaktı. Şimdi bu cümlenin yüklemi nedir? Dolaşmaktı sözcüğüdür. Dolaşmaktı sözcüğüne bakalım. Dolaşmak. Dikkat ederseniz mastar ekini alıyor ama yüklemin içinde sizlerin de gördüğü gibi sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi burada dolaş fiilinden sonra şu mak eki isim fiil ekidir. Burada isim fiil ekini aldığı için yüklemin içinde vardır? Fiilimsi vardır. Evet, yüklemde fiilimsi olduğu için ben bu cümleyi yüklemin türüne göre ne kabul edeceğim? İsim cümlesi kabul edeceğim. En çok yanılan az kitap okuyup çok söz söyleyendir. Burada bu cümlenin yüklemi nedir diye baktığımızda evet, sadece söyleyendir değildir. Az kitap okuyup çok söz söyleyendir. Peki sadece son sözcüğe bakalım. Söylemek mastar ekini alıyor dikkat ederseniz ama söyleyendir derken şuradaki en eki anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil ekidir. Yani yüklemde ne eki vardır? Sıfat fiil eki vardır. Yüklemde ne eki vardır? Fiilimsi eki vardır. Fiilimsi eki olduğu için ben bu cümleyi yüklemin türüne göre ne kabul edeceğim? İsim cümlesi kabul edeceğim. Evet, diğer iki cümleye baktığımız zaman bunların da yüklemlerinde neler var sevgili öğrenciler? Fiilimsi ekleri var. Bakalım. Annesiyle tartıştıkları tek konu ilaçları zamanında içme işiydi. Şimdi burada içmek, içmemek dikkat ederseniz sevgili öğrenciler mastar ekini alıyor ama burada iş ekimiz var. İsim fiil eki olan mayışmaktaki iş ekimiz var. Dolayısıyla bu fiilimsi eki almıştır. Bu yüklem, bu da yüklemin türüne göre isim cümlesi olarak kabul ediliyor. Bana olan sevgisi ölürcesineymiş. Burada bakalım. Ölürcesineymiş. Bu cümlenin neyidir? Yüklemidir. Ölmek. Dikkat ederseniz mastar ekini alıyor. Peki yüklemdeki şu cesine, casana eki zarf fiil ekidir. Yüklemin içinde zarf fiil eki yani fiilimsi eki olduğu için ben bu cümleyi yüklemin türüne göre ne kabul edeceğim? İsim cümlesi olarak kabul edeceğim.